Ee, aşağı bir gelin bir sorgumuzu yapalım.
İş, ceza işlemi mi uygulanacak?
Olsun abi ya. Bir şey olmaz. 5 tane yolcu fazla aldık yani. Olur böyle şeyler. Marmaray'ı da alıyor.
Nasıl?
Tıklım tıklım yani. Biz 5 kişi aldık mı kıyamet kopuyor yani.
Nasıl şey bir daha başka birileri daha mı oluyor diyorsunuz?
Aynen. He. İstanbul burası yani. Ayaktan giden toplu taşıma yani.
Ee, bir ce- imza atalım ceza tebliğ.
Tabii.
3 4 5
15.05 nolu ışıklardan da sarı kırmızı yandı geçtin abi. Ee, video kaydında da mevcut. Ben de çektim. Bilgin olsun.
Ceza yediniz.
Onlara kırmızı da geçmişiz. Normaldir, doğrudur.
Fazla yolcu
Yani yolcu da evet aldık.
ama yasak olduğunu bilmiyor musun?
Yok inan yani şu, şu anlarda o kadar şey, şey değildi ama yasak olduğunu şu an biliyoruz.
Herhalde e, araçta memur arkadaş varmış herhalde.
Oldu yani. Var var arkadaşımız var olsun So- sorun.
Neden uygulandı efendim? Neden?
Ayakta yolcu. Yani yasak almamız aldık.
Herhalde minibüste herhalde si- memur arkadaş varmış herhalde.
Yapacak bir şey yok. Aynen doğrudur. Yapacak bir şey yok. Onlar görevini yapıyor. Biz de çalışıyoruz. Ne edelim? Yarın bir gün bu arabalar dağıldığı zaman ne yapacağız? 100 tane araba çıkacak. Gene ayakta yolcu alacağız. Bir kişi, iki kişi. Biz ceza yiyeceğiz. Onlar çevirecek. Diyeceğimiz bu. Başka bir şey yok.
Geç, geçmiş olsun kaptan.
Sağ olasınız. Özkan Kayacık.
Ne derdin arkadaş?
Emniyet kemeri, telefon ve sigara içiyor beyefendi yolda.
Emniyet kemeri kullanmadı. Araçta.
Buyurun geçin.
Bunun için ceza işlem uygulayacaksınız değil mi?
Kaçma abi.
Kemerden.
Başka? Ayakta yolcu.
Yok ayakta yolcu yok.
Memur arkadaş varmış galiba içeride sivil.
Evet doğru. O yanaşırken buraya gösterdi kimliğini. Biz de yanaştık yani doğal olarak. Ama helal olsun. Böyle uygulamaları yapmaya devam etsinler yani. Daha çok şey olur. En azından biz mükemmel oldu ama başkaları başka şeylerle de karşılaşabilir.
Kemeriniz takılı değil. Fazla yolcunuz var ve kırmızı ışığı ihlal yaptığınız için sizi durdurduk. Aracımızda görevli pe- memur arkadaşımız vardı. Bunlar için size ceza işlemi uygulayacağız. Buyurun gelin efendim.
Ama fark etmedim. O, yani bilerek yapılan bir şey değil. Kusura bakmayın.
Anladım. Peki Allah korusun.
Yani takılıydı da para verirken çıktı böyle dönerken. Ben <laughs> ondan dolayı bilerek yapmadım yani.
Kemer normalde çıkmaz ama hani böyle para çıkıyor onu. Yani çıkartmak gerekiyor.
Ee, yukarı takmışım şeye yukarı taktığım için. Bundan sonra dikkat ederim.
İsim soyisim.
Fırat Dirik, Fırat. İyi çalışmalar.
Ve ihlallerini belirlemek üzere bu araçta bulunuyoruz. Gelirken sol şeritte yolcu indirmek ve yaya geçidinde yaya yol vermemek ihlallerini yaptınız. Sol şeritte yolcu indirdiniz. O sebepten de gelen araba çarpabilir ve yaya geçidi Aracın ihlalleri izlediğimde sol şeritte e, yolcu indirmek ve yaya geçidinde yayaya yol vermemek ihlallerini yaptı.
Tamam.
İki noktada bu ihlalleri mevcut.
Buyurun. Ceza işlemi uygulayacağız.
Ne peki şu an e, neden dolayı ceza yiyorsunuz?
Neden yolcu ceza yiyorum? Normalde zaten e, soldan gittiğim için soldan gidiyorum. Yayaya yol vermediğim için diyorlar. Ama normalde ben o suratından durmuş olsam, yayaya yolcu ver şey vermiş olsam, yol vermiş olsam arkadan gelen bana vurur mu vurmaz mı? Size soruyorum.
Tamam e, hak.